Öldüğünde evine gitmek üzere yoldaydın. Bir araba kazasıydı. Pek özel bir kaza sayılmaz belki ama yine de ölümcül. Geride eşini ve iki çocuğunu bıraktın. Acısız bir ölümdü. Acil servis çalışanları seni kurtarmak için ellerinden geleni yaptılar fakat nafile. Vücudun öylesine darmadağın olmuştu ki böylesi daha iyi, güven bana. Ve böylece benimle tanıştın. Ne, ne oldu diye sordun. Neredeyim? Öldün dedim doğrudan konuya girerek. Lafı dolandırmanın alemi yok. Bir, bir kamyon vardı. Tekerleri kayıyordu. Evet dedim. Öldüm. Öldün mü? Evet. Ama üzülme, herkes ölür. Etrafına bakındın. Hiçlik vardı. Sadece sen ve ben. Neresi burası diye sordun. Ahiret mi? Aşağı yukarı dedim. Sen Tanrı mısın diye sordun. Evet diye cevap verdim. Ben Tanrıyım. Çocuklarım, eşim. Ne olmuş onlara? Onlar iyi olacaklar mı? İşte benim de görmek istediğim tam da bu. Az önce öldün ve esas derdin ailen. İşte bu güzel bir şey. Bana hayretle baktın. Sence ben Tanrı'ya benzemiyordum. Sadece bir adamdım veya belki de bir kadın. Müphem bir otorite figürü. O da belki. Sonsuz kudreti olan birinden çok yatılı okul öğretmenine benziyordum. Merak etme dedim. Onlar iyi olacak. Çocukların seni her şeyle muhteşem bir insan olarak hatırlayacaklar. Seni hor görecek kadar seninle vakit geçirmemişlerdi. Eşin ise dışarıdan ağlar görünecek fakat içten içe rahatlayacak. Dürüst olmak gerekirse evliliğin parçalanıyordu. Eğer senin için teselli olacaksa rahatladığı için çok vicdan azabı hissedecek. Oh dedin. Peki şimdi ne olacak? Cennete ya da cehenneme falan mı gideceğim? Hiçbiri dedim. Yeniden doğacaksın. Aa dedin. Demek Hindular haklıymış. Tüm dinler kendilerince haklılar dedim. Hadi biraz yürüyelim. Boşlukta ilerlerken yanımda yürüdün. Nereye gidiyoruz? Aslında hiçbir yere dedim. Sadece konuşurken yürümek hoşuma gidiyor. Peki tüm bunların anlamı nedir diye sordun. Yeniden doğduğumda sadece boş bir sayfa olacağım, öyle değil mi? Bir bebek. Böylece tüm deneyimlerim ve hayatım boyunca yaptığım hiçbir şeyin anlamı olmayacak. Pek öyle değil dedim. İçinde tüm geçmiş yaşamlarının bilgisine ve deneyimlerine sahipsin. Sadece şu anda bunları hatırlamıyorsun. Durdum ve omuzlarından tuttum seni. Ruhun senin hayal edebileceğinden çok daha muhteşem, güzel ve muazzam. İnsan beyni senin varlığının ancak küçük bir bölümünü içinde barındırabilir.
Bu sıcak mı soğuk mu diye bir bardak suya parmağını sokmak gibi bir şey. Bardağa kendinden minnacık bir parça bırakırsın ve bu ufacık parçayı geri çıkardığında onun kazandığı tüm deneyimleri edinirsin. Son kırk sekiz yıldır bir insanın içindeydin. Bu yüzden henüz muazzam benliğinin geri kalanına uzanıp onu hissetmedin. Burada yeterince uzun süre kalsak her şeyi hatırlamaya başlardın. Fakat bunu her yaşamdan sonra yapmanın bir anlamı yok. O halde kaç kere yeniden doğdum? Pek çok, pek pek çok kez. Ve pek çok farklı yaşama doğdun dedim. Bu sefer milattan sonra beş yüz kırk yılında yaşayan Çinli bir köylü kızı olarak doğacaksın. Bekle, nasıl yani diye şaşa kaldım. Beni zamanda geriye mi gönderiyorsun? Eh, sanırım teknik olarak öyle. Senin bildiğin şekliyle zaman sadece senin evreninde geçerli. Benim geldiğim yerde işler biraz daha farklı. Geldiğin yerde mi diye sordum. Oh evet diye açıkladım. Ben de bir yerlerden geliyorum. Başka bir yerden tabii ki. Ve benim gibi başkaları da var. Biliyorum oranın nasıl olduğunu öğrenmek isteyeceksin. Fakat dürüst olmak gerekirse zaten anlamazdın. Oh dedim biraz hayal kırıklığına uğrayarak. Fakat bir dakika. Eğer başka zamanlarda ve başka insanlar olarak yeniden doğuyorsam, zamanın bir noktasında kendimle iletişime geçmiş olabilirim. Elbette. Her zaman yaşıyorsun bunu. Ve her bir yaşamın sadece kendi ömrünü bildiği için bunun olduğundan haberin bile olmuyor. Peki ama tüm bunların anlamı ne? Gerçekten mi? Diye sordum. Gerçekten mi? Bana hayatın anlamını mı soracaksın? Biraz klişe bir soru değil mi sence de? Eh, yine de mantıklı bir soru diye ısrar ettin. Gözlerine baktım. Hayatın anlamı, bu evreni yaratmamın tek sebebi senin olgunlaşman. Yani insanlığın demek istiyorsun. Bizim olgunlaşmamızı istiyorsun. Hayır, sadece sen. Tüm bu evreni senin için yarattım. Her bir yaşamla büyüyor, olgunlaşıyor ve daha büyük ve daha ulu bir zeka haline geliyorsun. Sadece ben mi? Peki ama ya diğer herkes? Başka kimse yok dedim. Bu evrende sadece sen ve ben varız. Bana boş boş baktın. Fakat dünyadaki onca insan, hepsi sensin. Senin farklı yaşamların. Bir dakika. Ben herkes miyim? Şimdi anlıyorsun dedim tebrik eder şekilde sırtına vurarak. Dünyada yaşamış tüm insanlar benim, öyle mi? Veya yaşayacak olan, evet. Ben Abraham Lincoln'um. Evet ve onu öldüren John Wilkes Booth da sensin. Ben Hitler'im dedin tiksinerek. Ve öldürdüğü milyonlar da sensin. İsa da benim. Ve onu takip eden herkes de sensin. Sessizleştim bir an. Ne zaman birine işkence etsen kendine işkence ettin. Yaptığın tüm iyilikleri kendine yaptın. Tüm insanların hissettiği tüm mutlu ve acı anların hepsini sen hissettin. Uzun bir süre düşündün. Neden diye sordun bana. Neden bunları yapıyorsun? Çünkü bir gün benim gibi olacaksın. Çünkü sen busun. Sen benim türümdensin. Sen benim çocuğumsun.
Oh dedin kuşkuyla. Yani ben bir tanrı mıyım? Hayır, henüz değil. Sen bir fetüssün. Hala büyüyorsun. Ancak tüm zamanlar boyunca yaşanabilecek tüm insan hayatlarını yaşadıktan sonra doğabilecek kadar büyüyeceksin. Yani tüm bu evren dedin, burası sadece bir yumurta diye cevapladım. Şimdi senin için bir dahaki hayatına devam etme vakti. Ve seni gitmen gereken yola yolladım.